Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber ürün inceleme videosu yapacağız. Ee, sizin de merak ettiğiniz bir üründü. Eti Lifalif'lerin ara öğün olarak genelde atıştırmalık olarak markete gittiğimizde elimizin gittiği ürünlerden bir tanesi. Özellikle sağlıklı beslenme programı uyguluyorsak. Ancak bakalım düşündüğümüz kadar faydalı mı, sağlıklı mı ya da masum mu? Hep beraber incelemeye başlayacağız. Bugün elimde üç çeşidi var. Birisi kuru yemişli, kırmızı paketli olan, birisi kırmızı meyveli, şöyle mor paketli olan, diğeri de kakaolu ve kahveli, bu da kahverengi paketli olan. Bunlar dışında seçenekleri de var bildiğim kadarıyla. Ancak e, temel olarak içerikleri benzer olduğu için bunları incelemek yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yine merak ettikleriniz olursa yorumlarda paylaşırsanız onları da incelemeye çalışırım. İlk olarak şu kahveli olanla başlayalım. Önce paketin önüne bakıyorum. Şeker ilavesiz ve doğal lif kaynağı diyor. Bunu gördüğümüzde direkt olarak zaten kafamızda evet sağlıklı algısı yaratıyor biliyorum. Özellikle işte form bisküviler ya da şekersiz, yağsız dediğimiz her şey hemen bir almalıyım duygusu yaratıyor. Ancak sadece bakmamız gereken bölüm burası değil. Hadi gelin beraber arka kısmına da bakalım. İçindekiler kısmına baktığımızda İlk olarak otuz beş gram bu arada ürünümüzün paketi. İçindekilere hemen bakıyorum. Yulaf ezmesi yüzde otuz iki buçuk, elma suyu konsantresi, fındık yüzde on bir kadar, Hindistan cevizi, hurma özü, zeytinyağı, tam buğday gevreği, kinoa yüzde üç, tereyağı, süt ürünü olarak yağı azaltılmış kakao tozu yüzde iki, kahve çekirdeği yüzde sıfır nokta beş, tuz ve gluten de içeriyor. Alerjisi olanlar için tabii ki yine dikkat edilmesi gereken nokta, özellikle paketli ürünlerin hepsi için geçerli. Bulaş riski olabiliyor. Hem gluten konusunda çölyak hastalığımız varsa dikkatli olmalıyız. Hem de özellikle fındık, fıstık gibi besinlere alerjimiz varsa mutlaka mutlaka bu tarz ürünleri tüketirken dikkatli olmalıyız. Evet, içeriğine baktığımızda da aslında çok böyle karışık ya da zararlı diyeceğimiz bir şey bulunmayabilir. Ancak yine de hani doğal bir ürün olmadığı için içerisinde tabii ki farklı konsantreler bulunmuş durumda. Tat vermesi amacıyla meyvelerin konsantresi ya da e, süt ürünleri kullanılıyor. İçerik olarak çok da fena değil aslında. Çünkü bakıyorum şeker yok gerçekten. Ancak şuna çok çok dikkat edelim. Özellikle şekeri azaltılmıştır ya da şekersiz dediğimiz ürünler maalesef ki yağ konusunda daha yüksek yağlı olabiliyorlar. Ya da tam tersi yağ oranı düşürülmüştür diyenler şeker açısından daha yüksek olabiliyor. Bu yüzden bunlara direkt şu ilk öndeki yazıya kanmayalım. Mutlaka içerik okuması yapalım. Enerji değerlerine bakıyorum. Özellikle yüz gramı için beş yüz beş kilokalori diyor. Bu yaklaşık üçte bir olduğunu düşünürsek şöyle yüz elli gibi diyebiliriz aslında. Yağ otuz gram, doymuş yağ on iki var. Çok yüksek gerçekten. Hani yağ tabii ki belli bir yüzdede bulunması gerekiyor. Özellikle bunun kıvam alması için fındıktan, bademden vesaire kuru yemişler yoluyla da gelebilir. Ancak doymuş yağın yüksek olması maalesef ki birçok hastalık açısından bizde risk oluşturuyor. Ve günlük beslenmemizde farklı doymuş yağları da tüketiyorsak, özellikle katı yağları, hayvansal yağları, bu bizim için zararlı bir noktada olabilir. Karbonhidrat olarak baktığımızda kırk iki gram kadar bulundurduğunu söylüyor. Şeker grubunda on bir gram kadar şeker bulunuyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Tabii ki buradaki şeker meyve şekeri benim anladığım kadarıyla.
Life baktığımızda da on bir gram lif bulunduruyor. Bu gerçekten çok yüksek bir değer. Bu çok çok zengin. Çünkü günlük beslenmemizde almamız gereken lif miktarını maalesef ki çoğu zaman karşılayamıyoruz. Bu yüzden zaten kabızlık problemi ya da sindirim sistemi problemleri yaşayabiliyoruz. O yüzden mutlaka mutlaka doğal besinler yoluyla karşıladığımızdan emin olmalıyız. Karşılayamıyorsak da gerekli takviye almamız gerekiyorsa ya da paketli ürün tercih ederken en azından içerisindeki lif oranına dikkat etmek çok iyi olacaktır. Protein oranı on bir gram. Bu da oldukça yüksek. Ee, bu da işte kuru yemişlerden kaynaklandığını düşünüyorum ve yulaf da içerisinde biliyorsunuz oldukça yüksek protein bulunduruyor. Tuz da sıfır nokta sıfır üç gram kadar olduğu söylenmiş. Ee, yine aslında diğer ürün, ürünlerde söylediğim benzer yorumu burada da yapacağım. otuz beş gramlık bir paketin bize ne kadar tokluk hissi yarattığı ya da bunu yedikten sonra ne hissettiğimizi göz önünde bulundurarak ara öğünlerimize tercih edebiliriz. Evde buna benzer ürünler de artık hazırlayabiliyoruz biliyorsunuz ki sevdiğimiz meyveleri ekleyerek granola tarzında şeyler üretebiliriz. Ancak dışarıda acil bir işim var ya da o öğünümü atlamak istemiyorum ya da canım gerçekten bunu yemek istedi dediğimizde de kendimize kısıtlamamıza kesinlikle gerek yok. İçerik okuması yapıp markette bizim için en uygun ürün hangisi ise onu tercih etmek bizim için uygun olacaktır. İçerikleri benzer olarak aynı. O yüzden bunlarda da sadece farklı türleri olduğuna bakalım. Yine şeker ilavesiz ve doğal lif kaynağı olduğunu söylüyor. Bunda da aynı şeker şekilde şeker ilavesi ve doğal lif kaynağı. Sadece bir değerlerini bir karşılaştırmak amacıyla bakıyorum. Enerji değeri en yüksek olan bu. Yağ oranına baktığımızda yine en yüksek olan bu. Zaten büyük ihtimalle o artı enerjiyi yağdan sağlıyor. Doymuş yağ oranı daha düşük ama. Hmm, o zaman bunda aynen daha çok kuru yemişli olduğu için kuru yemişler yağ oranından bir yüksek değer sağlıyor. Ancak doymamış yağ oranı daha yüksek olduğu için diğerlerine göre bu oran daha düşük. Diğerlerine belki tereyağı, süt anlamında daha yoğun olduğu için doymuş yağ oranı daha yüksek diyebiliriz. Karbonhidrat oranına trans yağ bakıyorum, hepsinde sıfır değil mi? Aynen, hepsinde sıfır. Bu çok önemli bir değer çünkü. Karbonhidrat olarak baktığımızda en yüksek değer şunda. Bu da yulaf, neydi? Kırmızı meyveli. Meyveler özellikle biliyorsunuz karbonhidrat açısından çok zengin olduğu için bunun içerisinde daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Lif açısından bakarsak altı buçuk, sekiz nokta yedi, on bir en fazla bu. Bunun da liften en fazla olmasının sebebi içerisindeki diğer yine karbonhidrat kaynağının yüksek olmasından dolayı. Protein oranını özellikle sporcular belki spor öncesi sonrasında ya da sporcu olmasa bile spor aktivitemizi desteklemesi amacıyla spor öncesi sonrasında tüketmek istiyor olabiliriz. Böyle bir durumda da protein içeriğine bakarsak en yüksek kırmızı meyveli, daha sonrasında kahvelisi ve kakaolusu geliyor. Bunlar tercih edilebilir tabii ki. Tuz zaten benzer olan oranlarda çok yüksek miktarlarda değil. Burada da diğer ürünlerde söylediğim gibi paketli ürünleri içerik okuduktan sonra bize uygun olduğunu düşündükten sonra tabii ki tercih edebiliriz. O öğünü aç olarak geçireceğimize ya da çok takıntılı bir şekilde sağlıklı olduğu ya da olmadığı düşüncesiyle kendimizi bir şeylerden mahrum bırakacağımıza bunun bizi ne kadar tatmin ediyorsa, yememiz gerektiğini düşünüyorsak o kadarını yiyerek gerekli enerjiyi sağlayabiliriz. Gerekli besin ögelerini de alabiliriz.
Burada sadece etiket okuma, içindekileri araştırma, bunun hakkında birazcık daha endişelenmek daha doğru olacaktır. Güzel ürünler e, tavsiye edilebilir dediğim gibi. Bizim için uygun olduğunu düşünüyorsak bunu yediğimizde e, ve şunu kesinlikle unutmayalım. Evet, besin değerlerine baktık. Benim bugünlük e, almam gereken bundan bir paket ya da iki paket diye düşünmek de çok doğru değil. Yemeye başlayın. Eğer canınız çekiyorsa kesinlikle farkındalıklı bir yeme deneyimiyle beraber yemeye başlayın. Doyduğunuzu hissettiğiniz anda ya da sizi tatmin ettiğini hissettiğiniz anda lütfen bırakın. Tek önemli nokta bu. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında her şey zaten yemek serbest. Her şey sizin için uygun. Diyetimize yasaklı, kısıtlı şeyler kesinlikle yok. Çünkü bunlar bizi daha çekici hale getirebilir. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur videomuz. Yanında bir bardak bitki çayıyla ya da kahveyle beraber güzel bir alternatif olacaktır bu yulaf barlar. Daha sonra hangi ürünü incelememizi istiyorsanız paylaşabilirsiniz bizimle beraber. Bir sonraki videomuzda o ürünleri de inceliyor oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.